Değerli arkadaşlar, Dede Korkut Hikayeleri üzerinde dersimize devam ediyoruz. Bu ikinci bölümü. Dede Korkut Hikayelerinde 12 hikaye olduğunu daha önce söylemiştim. Bunlardan bir tanesi üzerinde özet yaparak Dede Korkut'u ve hikayeleri, dili, üslubu ve töreler hakkında bugün bilgi vereceğim. 12 hikayenin birincisi Dirse Hanoğlu Boğaç Han hikayesi. Oğuz boylarının, Oğuz Türklerinin genel bey olarak, eyalet beyi olarak Han Bayındır vardır. Bir de valileri vardır. Kaymakamları vardır bugünkü deyimle. Han Bayındır her yıl düzenlediği şölenin birisine gelecek olan konuklarının için 3 ayrı otağ hazırlamıştır. 1. Ak otağ, 2. Kızıl otağ, 3. Kara otağ. Oğlu ve kızı olanları ak otağa, yalnız kızı olanları kızıl otağa, oğlu ve kızı, çocuğu kastettiğim o, kız hiç çocuğu olmayanları da kara otağa oturtturuyor. Bir valisi olan Dirse Han da tabiatıyla davetlidir. Çocuğu yoktur. Kara otağa oturtturulmuş, orada ikram verilmiştir. Diğer otağlarda her türlü ikramlar, taamlar mevcuttur. Balın, yağın, kaymağın, pilavına ve maet dedikleri gibi argoda. Kara otağda kara koyun yahnisi. Yerse yesin, yemese çeksin gitsin. Neden? Han Bayındır der ve töredir. Tanrı Teala onu kargılamıştır, biz dahi kargılarız. Tanrı Teala onu kötü bir insan bilmiştir. Hiçbir iyilik yapmamıştır. O öyleyse layık olduğu yer kara otağıdır. Gerçekten şölende Dirse Han kara otağda karşılanır, ağırlanır. Çok kızar, çok öfkelenir. O öfkeyle evine döner. Evinde eşine her türlü hakareti yapar. Anasına, babasına, kendisine. Ve bu eşi hanımefendi çok kibar, nazik ve bilgili bir hatundur. Der ki, bey, bey, anamın babamın benim ne günahı var? Suç günah senin. Tanrı Teala sana bir çocuk vermedi. Düşündün mü hiç neden? Senin hiç kimseye faydan var mı? Yardımın var mı? Şefkatin, merhametin var mı?
Adam şöyle bir düşündü, irkildi. Aklı başına geldi galiba. Hanım, ne yapalım? Ne diyorsun? Önerin ne? Şöyle yap. Git iki tane otağı kur. Birinde 40 gün 40 gece kazan kaynat. Yemek, içmek, deveden buğra, koyundan koç, sığırdan boğa ikram eyle. Fakir, fukara, ihtiyacı olanlar yesin içsin. Diğer bir otağı da bütün giysileri koy. İhtiyacı olanlar giysin oradan, sevinsin. Ve ağzı dualı birisi dua eder. Der ki, ey infak eden cömert insan, Allah ne muradın varsa versin. Hı, gördün mü? Senin ne muradın var? Bir çocuğa sahip olman. Gerçekten Dirsehan dediğini yapar, hanımının sözünü tutar ve ikram eder, çıplakları giydirir, fakirleri yedirir, içirir ve zaman zaman bir çocuğu dünyaya gelir. Şimdi buraya biraz sonra döneceğiz. Hikayelere adını veren Dede Korkut kimdir? Daha önce söylemiştim. Dede Korkut'un kim olduğu konusunda kesin bilgi yoktur. Ama Türk toplumunda ve çeşitli kaynaklarda ona Korkut Ata olarak nitelendirilir. Gerçekten Türklerin atasıdır denilebilir. Bu Korkut Ata denilen bilge kişi ak sakallı, bilge bir ihtiyardır. Bazı hikayeler bizzat onun ağzından verilir. Hikayelerde bir kahramanlık gösteren çocuklara ad verir. Türk toplumunda töredir. Çocuklar hemen doğar doğmaz isim verilmez. Bir hüner gösterecek. O hünere göre, kabiliyetine göre ad verecek. Kim ad verecek? Korkut Ata ad verecek. Dua edecek çünkü toplumun bilge kişisi, saygın kişisi, edep ve terbiyeyi öğreten, birliği, beraberliği, kardeşliği yaşatan insan. Yani veli diyorlar. Hikayenin asıl kahramanı değildir Korkut Ata ama her hikayede çıkar gelir. Ona ihtiyaç duyulur. İhtiyaç duyulduğunda o keramet de gösterir. Kimi kaynaklarda Dede Korkut'un Köktürk Devleti zamanında yaşadığı, efsanevi bir kişiliğe sahip olduğu da söylenir. Şimdi Dirsehan oğlu Boğaç Han adını verdik. Dirsehan'ın çocuğu oldu ama Adını henüz koymadılar. Az önce söyledim, Boğaç Han hikaye gereği hikayenin adını verince nereden Boğaç ismini aldı? Bayındır Han meydana bir boğa saldı. Hani şeyler, İspanyollar salıyor ya. Ve bu çocuğu karşı koydular. 13-14 yaşlarında bir çocuk. Çocuk boğa ile, o güçlü boğa ile mücadele ediyor ve yeniyor. Boğayı şişliyor, öldürüyor. Oğuz beyleri gelip oğlanın başına toplandılar. Aferin dediler. Ve dediler ki, Dedem Korkut gelsin, bu oğlana ad koysun. Beraberine alıp babasına varsın. Babasından oğlana beylik istesin, taht alıversin dediler. Çağırdılar, Dedem Korkut gelir oldu. Oğlanı alıp babasına vardı. Dede Korkut oğlanın babasına söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş? Han. Hey Dirse Han, beylik ver bu oğlana, taht ver, erdemlidir. Boynu uzun büyük cins at ver bu oğlana, biner olsun, hünerlidir. Ağıllardan 10.000 koyun ver bu oğlana, etlik olsun, hünerlidir. Develerden kızıl deve ver bu oğlana, yük taşıyıcı olsun, hünerlidir. Altın başlı otağ ver bu oğlana, gölge olsun, erdemlidir. Omzu kuşlu cübbe elbise ver bu oğlana, giysi olsun, hünerlidir. Bayındır Han'ın ak alanında, meydanında bu oğlan cenk etmiştir. Bir boğayı öldürmüştür senin oğlun. O yüzden adı Boğaç olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin. Hikayelerin kapanış da yine Dede Korkut'un ağzından söylenir. Bu bölümü, bu söylemi Bamsı Beyrek hikayesinden naklediyorum. Dedem Korkut geldi, kopuz çaldı, şatlık eyledi, boy boyladı, soy soyladı, gazi erenler başına ne geldiğini söyledi. Evet, boy boylar, soy soylar, sözünü söyler, Oğuz beylerine dua eder. Bu bölüm de burada biter.